Evet. Ne diyeceğim bilmiyorum. Ama size şöyle bir şey göstermek istiyorum. Bekle. Nerede fotoğraf? Dayı. Kreatör simgesi. Kreatör simgesi. Var mı lan sizde bu? Ha? Var mı? Bekleyin birazcık size oyalatacağım. Bir dakika gidip geliyorum, bir şey getireceğim. Biraz kötü oldu ama yine de iyi ya. Bu da Zeta. Neyse, bugün başka bir şey yapmak. Bekle be. Biraz Caner. Oğlum bu kim? Oha! Oğlum kulüp on iki kişi oldu bile. Fanex diye bu çocuk yeni geldi. Canı bekle şimdi. Kıdemli üyeleri düşürüyorum. Vereni rütbe düşür. Caner'i yükseltelim şöyle. Sonra kıdemli üye Mahir kanalıma katıldığı için. Mami. Mami gel oğlum bizim kulübe ya. T Y M Esports'un resmi alt kanalıdır. Klanıdır. Roblox, Roblox, Roblox. Oğlum madem Roblox diye kanal açacaksın niye şey yaptın ki? Neyse bugün Nus oynayacağım ya. Ana hesabıma mı oynasam? Bu ana hesabım Nus'taki. Gerçek Brawl Stars'tan çok daha kötü. Bu arada iki dakika sonra kasmayacağım ya. Neyse diğer hesabımı kasayım. YouTuber. Bir de niye tüm hesapların adını böyle koyuyorsun diyorsunuz da. Dayı koymazsam olmuyor. Dayı kaleci, kalecinin rüyası oynamak isterdim ama. Şimdi sıkıntı şey, melodi alıyorlar adamlar. Sonra hara, helal kupa değil ya, haram kupa. Helal değil. Burak alır bizi, biz bundan kaçalım.
O sırada Caner bu videoyu izlemiştir. Of. Abdülkadir ve Necettin Sultanı. Yok, yakalayamıyorum. Bay bay. Yeter artık, üç senedir bununla uğraş. Böyle bu lan. Aa. Ben böyle adaletin eksi altı. Neyse oğlum, kalecinin rüyası varsa ana hesapta Fang kasalım. Preja sepia amor. Neyse oğlum.
Free refills on Foot Punch.
Ne alsam?
Free refills.
Fang Guardian'ı hiç sevmiyorum bu arada. Fang Guardian al. Bak şu hayatta e, Bismillah. Hayır. Ben niye Fang'le buna girdim?
And buttery. Hey, enough about you. Leave me alone.
Bir de yine burada da kulüp var ha. Ya aynı şekilde yeter. Yani Brawl Stars oynamayıp N O S oynayan çocuklara söylüyorum buradan. Mesela ben elmasım olduğunda böyle mesela yeterli. Önce Nos'tan kostüme bakıyor. Güzelse öyle alıyor.
Hey, enough about you.
Düştüm yine, ben kayboldum.
Let's focus on me.
Nerede bu bıçak? Burada. Hem alabildi alırsa bize. Ulti atacak, oradan aksesuar basıp gelecek bak.
Goodbye. Enjoy it.
Çüş! Nasıl bir ulti lan o? Neyse beş aldık.
Okay, challenge accepted.
elli dokuz. Bir saat falan var. Bir saatte hiçbir şey yapamam. Oha lan, yüksek kupada melodi gelmiyormuş. İnanmam.
Wanna fight the Fang?
Şimdi bir sonraki maç melodi gelince gelmeyen pişmanlık istiyor. Bir de Hamza yorum atmış. Eyvallah Hamza.
Every, every day I'm shuffling.
Senin Everyday I'm Shuffling'ini.
Wanna fight the Fang?
Evlen. Gibere. Kaç gitti? seksen altı. O zaman oğlum su kasalım ya. You crazy. Ne? Melodi. Bak ben dedim orada. Dayı bu arada neden bir biri bu yani bu su şeyini oynar ki? Yıldız gücünü. Almatit in Africa. Bekle, atma atma. Tamam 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 tamam. Şöyle bir hareket yapsın. Oğlum Colt ne yapıyor lan? Ben böyle oyunun ta. Bak bu, bu da böyle bir kulüp işte. Bunun açıklamasını hatta sizle yapmıştım. Bu arada. Bunu da yine oldu. Neyse oğlum, bunda şey oynayacağım. Cordelius. Tamam. Yok. Evet arkadaşlar. Oğlum ya. Normal Brawl Stars'ta oynamak istemiyorum. Çok sıkıcı. <coughs> Oğlum biz Nose'da değil miyiz? Niye hiç kimsenin uzaylı şöhreti yok ya? Genelde boş boş insanlar uzaylı şöhretine kasmaya uğraşıyor. S T M N Angel Boy. O kimmiş lan? Alkış çok gerekli bir şeydi ya. Bir yanlış aksesuarı da almış abim. Öz abim ya. Tam sen neysin abi?
Aynen kanka. Feng. Yanımda bir şeyler. Oğlum. Pis yiğit. Pis yiğit. A. Aynen abi, gerçek pislik sensin. Bunu al. Oo. Abim, öz, öz abim benim.
Oh, smashed it, mate.
Abdülkadir ve ala ceddin Sultanil Abdülkadir. Kim? Bu kim? Neyse ya, ben kapatıyorum videoyu. Kuzenimle oynayacağım da seste. Hadi görüşürüz. on dakika.